Merhaba. Herkesin hayatında gelişmek, daha iyi olmak için çaba harcadığı zamanlar var. Belki limitlerinizi aşmak, belki finansal olarak bağımsızlaşmak için, belki yeni bir şey öğrenmek için, belki müzik, belki sanat. Bir gelişme, yeni bir başlangıç sadece sizi değil, etrafınızdaki insanların da hayat kalitesini artırır. Ve ne zaman anda kalırsanız ve tüm dikkatinizi ana verirseniz, yaptığınız şey daha farklı bir seviyeye çıkar. İşte bu zamanlar, anla arkadaş olduğunuz zamanlar. Şimdi rahatça oturun. Sırtınız dik. Derin nefes almaya başlayın. Derin nefes alın ve uzun bir nefes verin. Derin nefes alın, tamamıyla boşaltın nefesi. Nefes alın ve nefes verirken gözlerinizi kapatın. Vücudunuzun nefesle rahatladığını hissedin. Vücudunuzun oturduğu yere değdiğini hissedin. Şimdi hayatınıza getirmek istediğiniz bir şeyi düşünün. Hayatınızda görmek istediğiniz bir şeyi. Neden istiyorsunuz bunu? Bunu elde ettiğinizde nasıl hissedeceksiniz? Nasıl yapacağınıza kafa yormadan nasıl hissedeceğinize yoğunlaşın.
Bu duyguyu, bu enerjiyi hissedin tüm vücudunuzda. Belki bu hayal gerçekleşince daha fazla güvende hissedeceksiniz. Belki yaratıcılığınız artacak. Sevgi, aşk ya da mutluluk hissedeceksiniz. Ne hissedecekseniz tam manasıyla bunu şu an olduğunu canlandırın ve nasıl hissedeceğinizi fark edin. Nasıl yapacağınıza değil, nasıl hissedeceğinize yoğunlaşın. Ne hayal ediyorsanız bunun olduğunu düşünün. Bu mutluluğu hissedin tüm vücudunuzda.
Zihin başka yerlere giderse fark edin ve serbest bırakın düşünceyi. Hayatınıza getirmek istediğiniz şeyi düşünün ve bu gerçekleştiğinde nasıl hissedeceğinizi tüm vücudunuzda tanıyın. Ne hayal ediyorsanız bunun olduğunu düşünün ve bu mutluluğu hissedin tüm vücudunuzda.
Şimdi tamamıyla bırakın her şeyi ve derin bir nefes alın. Oturduğunuz yeri hissedin. Bulunduğunuz odayı fark edin. Elleriniz kalbinizin üzerinde, şükürlerinizi hatırlayın. Ve hazır olduğunuzda açın gözlerinizi. Mutsuzluk çok hızlı yayılan bir hastalık gibi bulaşıcıdır. Ve çoğumuz mutsuzluk sebebini dışarıda olup bitenlerin sonucu olarak görürüz. Ama dışımızdaki her şey her an değişiyor. Oysa ta içeride bir yerde her zaman huzurlu, ne olup bittiğinden bağımsız bir taraf var. İşte o olma hali gerçek mutluluk. Hayatımızdaki başarılar, hatalar, sahip olduklarımız ya da kaybettiklerimizle sağlanamayan bir seviyede gerçek benlik yatıyor içimizde. İnandığınız en temel doğrularınızın farkına varın. Bu doğrular mutluluğunuza ve mutsuzluğunuza nasıl katkı sağlıyor? Kabul ettiğiniz doğrular bazen bizi mutsuz ediyorsa neden hala sarılıyorsunuz? Mutlak doğrularınızı serbest bıraksanız nasıl bir insan olursunuz? Sevgiyle.